Merhaba Pokemon dostları, Pokemon ustalarının buluşma yeri Pokemon Master'ın yeni bir videosunda daha sizlerleyiz. Bu videomuzda Pokemon Presents sunumunun ilkinde duyurulmuş olan Pokemon Cafe Mix'i sizlere birazcık tanıtacağım şöyle. Hem Nintendo Switch'ten hem de mobil platformdan bu oyunu oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. İsterseniz şu an telefonunuzdan indirip oynayabilirsiniz ücretsiz bir şekilde. Şöyle bir yarım saat civarı oyun oynayıp size tanıtımını yapacağım. Artık sonrası size kalmış arkadaşlar. Bu bir puzzle oyunu. Yani puzzle şeklinde, çok da böyle teferruatlı, detaylı bir oyun değil. Zaten oynadığımızda detayları hep birlikte göreceğiz diyorum. Ve evet, dil seçerek başlıyoruz. İngilizceyi seçiyorum tabii ki. Türkiye'yi seçeyim. Çok bir şey fark edeceğini zannetmiyorum. Doğum tarihi diyor. Kendi doğum tarihimi seçeyim. Bunu neden soruyor onu da bilmiyorum ama vardır bir nedeni. Okey. Tamam, kabul. Evet arkadaşlar. Bu şekilde Pokemon Cafe Mix başlıyor. Dediğim gibi bir puzzle oyunu. Bir kafemiz var. Kafemizde Pokemon'lara çay, çay, çorba, kahve dağıtacağız ve çeşitli şeyler yapacağız diye biliyorum. Evet, küçük bir indirme şeyi yaptı. Evet, indirdi çok çabuk bir şekilde. Start new game diyorum. Evet, küçük bir hikayesi var galiba. Hemen onu izliyoruz. Çizimler biraz sanki çok farklı ya. Hani hiç Pokemon gibi durmuyor yani. Pokemon'da bu tarz çizimlere çok alışık değiliz. Ama garip, farklı. Evet, Pokemon ve insanların bir arada yaşadığı bir e, kafeden bahsediliyor. Aynı zamanda yemekler de var tabii. Sadece çay çorba değilmiş bu. Evet, Eevee galiba bu kafede çalışmaya mı başlıyor? Eevee ile bir kafe açıyoruz belki de. Çalışmaya başlıyoruz. Hadi bakalım. Neden ekran ışığı sönük geldi? Ha, ilginç. Dokununca geldi. Günaydın diyor. Ben işte burada çalışan Lee adında biriyim dedi. Sen buranın sahibi olabilirsin. İsmin ne diyor. Hemen şöyle kısaca girelim ismimizi. Adımızı sordu. Evet, Eevee de geldi arkadaşlar. Eevee galiba buradaki yardımcımız olacak. Ee, ilk olarak bir açılışa ihtiyacımız varmış. Hmm, evet, mutfağın başına geçiyoruz. Zaten oyun tutorial önce bize bir gösteriyor neyin ne olduğunu. Evet, puzzle oyunlarında çok iyi değilim, onu söyleyeyim. Bakalım nasıl olacak, hep birlikte göreceğiz.
Ama şeyde tanıtımda nasıl oynandığını az çok gördüm. Evet, e, Eevee'leri birbirine zaten şu an ekranda gösteriyor. Yani böyle dolaştırarak dolaştırarak Eevee'leri birbirine bağlayacağız gibi geldi. Hemen deniyorum. Evet, güzel bir şekilde yaptığımı düşünüyorum. Evet, kusursuz dedi. Evet, orada ikonu görecekmişiz. Şimdi nedir durum? Ha, şimdi farklı şeyler geldi. Bunlar tutorial arkadaşlar. Bunlar sadece oyunu anlatmak için olan şeyler. Şimdi hepsi birbirine benzeyen. Ha, on tane Eevee görevim. on tane Eevee. Şöyle alıyorum. Hop. Şöyle çevirttirerek de yaptım mı? Evet, yaptım. İlk kahvemi oluşturdum arkadaşlar. Evet, ilk kafe latte'miş bu. Tadalım. Tadacak Eevee herhalde. Evet, bakalım. Şimdi müşteriler gelecek dedik ve Charmander geldi. Ha, çok sevimli ya. Şey, çizim tarzı çok garip, farklı ve güzel geldi bana. Hani ilginç. Pokemon'da pek görmediğimiz bir şey bu. Evet, Charmander bir tane bizden ilk müşterimiz olarak e, ne istiyormuş bizden bir tane? Tam orayı şey yapamadım, kaçırdım ama şuradan anlarız. Evet, bir tane yine kafe latte'mizden istiyor. Start diyelim. Evet, hadi bakalım. Şimdi olay nedir? Hep birlikte göreceğiz. Burada bir tane Joker olayı varmış. O dolunca geliyormuş zannedersem ama ne işe yaradığını çok anlamadım. Gösterecek mi bu? Hmm. Bir tane ondan çıkaracağız herhalde. Biz Eevee'lere saldıralım tabii ki önce. Hop, şu şekilde. Ha, aldım. Bu ne işe yarıyor? Ha, belli bir bölmeyi, belli bir bölgeyi patlatıyor anladığım kadarıyla. Şöyle mesela. Şöyle tuttum, basılı tuttum. Evet, Eevee'nin özel bir yeteneği gibi bir şey bu arkadaşlar ve bu şekilde oluyor. Evet, Charmander'a da kahvesini hazırladık. Evet, burada bir tane ne bunlar? Palamut gibi bir şey. doksan tane aldık. Charmander'ın alevi falan çok güzel ya. Evet, Charmander bayağı tatmin olmuş bundan. Sevinmiş. Sevmiş yani bizi. Golden Acorns, yani altın palamut veriyormuş bu. Bu çok şeymiş, değerli bir şeymiş. De ne işimize yarayacak onu anlamadım. Evet. O level kasma gibi şeyler de varmış. Güzel.
Hmm, anladım. İyi, bunlar böyle mutlu ederek e, bayağı şeyler kazacağız. Evet, ikinci ziyaretçimiz bir Minccino. Yeni ziyaretçimiz. Bakalım ne istiyormuş. Hemen basıyorum. Aynı şey istiyor. Zaten başka ürünüm yok. Şunlar da kilitli. Evet, şimdi aslında mantığı çözdünüz değil mi? Ne olduğunu anladınız şu an için. Ama ben biraz daha devam edeyim. Ha, bir de megafon gibi bir şey varmış. Bu ne işe yarıyormuş? Galiba oynaya oynaya çözeceğiz. on sekiz tane Eevee, on sekiz tane Pikachu, bir tane de ondan yapmam lazım. Önce şu Pikachu'ları bir halledeyim. Al sana böyle. Al al al. Al. Çeviriyorum, çeviriyorum. Hallettim. Eevee'leri de hemen halledeyim. İlk etapta kolay gibi duruyor ama muhtemelen ilerle, ilerleyen anlarda şey olacak. Ee, neydi? Farklı farklı şeyler girince birbirine birleştirmek zorlaşacak muhtemelen. Evet, yaptık. Bunlar kolay tabii aşamalar. Hemen geçiyoruz kolay aşamaları. Minccino'yu da mutlu ettik ama çok mutlu edemedik sanki. Çok fazla da dolmadı. Evet, Charmander geri geldi. Hayırdır? Ha, erken döndün diyor. Ha, bir tane daha istiyormuş Charmander. Hadi bakayım istesin o zaman. Başka bir şeyimiz hala yok. Şunlara basıyorum ama on ikiye ulaşmadan olmaz gibi bir şey diyor. Neyse. Bakalım Charmander için bu sefer ne yapacağız? Evet, bu sefer ha, Bulbasaur Char. Aa, bu ne? Duvar falan var. Önce şu Eevee'lerden bir kurtulalım. Komple değil mi? Hepsini aldım mı? Çoğunu aldım. Evet, bakın şimdi birazcık zorlaşmaya başladı bence de. Bunu nasıl yapacağız? Yazılarda çok okumuyorum ya. Deneyerek yapmak daha iyi. Şöyle şurayı patlatmaya çalışacağım. Ha, evet oldu. Oldu evet. Şu ne işe yarıyor? Bakın bu da şöyle çek bırak yapıyorum ve götürdü bayağı. Demek ki şunları yaptıkça da onlardan alıyorum. Ya anladığım kadarıyla evet, elli tanesini de yaptım. Güzel. O ikisi de aynı yere geldi. Şöyle yapacağım. Tamam, güzel gidiyoruz. Pikachu tamam. Şuradan da Squirtle'ı alırım gibi duruyor. Tamam. Bir tane Charmander'ımız kaldı ama altı adımımız kaldı. Tamam, oradan da onu alırım gibi duruyor herhalde.
Tamamdır. Galiba oldu. Evet. Biraz ufak zorlaşmaya başladı. Bakalım daha neler çıkacak önümüze. Telefondan direkt kayıt aldığım için şu an kaç dakika oldu onu da göremiyorum ama. Evet, Charmander'ın level'ı neredeyse dolacaktı. Evet, Snubbull geldi ilk ziyareti. Böyle böyle Pokemon'lar gelecek herhalde. Minccino da burada. He, kafenin önünde duruyormuş. Şöyle bakalım. Ha, evet, böyle bakabiliyoruz. Hmm, güzel. Bu taraflarda kimse yok. Tamam. Snubbull için ne yapabiliriz? Bakalım. Muhtemelen sonradan başka ürünler falan da gelecek. Oo, bu ne böyle? Ne istiyor? yetmiş bin puan yapmam gerekiyormuş ve combo yapmam gerekiyormuş. Eevee'lerden başlıyorum. O Eevee orada kaldı bak tek tek olarak. Snubull'ları halledelim. Evet, Snubull'ları galiba hallettim. Biraz açıkçası ezbere oynuyorum yani, idare edin. Ben de çok bilmiyorum sonuçta. yetmiş bin puanı yapamayacağız mı ya? yirmi bin kaldı. Squirtle'lara da alalım. O ikisini bir anda hallettim hem de. Hoho, süper. Güzel. elli de bundan aldık. yetmiş beş hatta. Güzel. Böyle böyle level'larını da kasacağız herhalde bu Pokemon'ların. Yeni bir içecek diyor. Dur bakalım. Aha, evet, yeni içecek geldi. Oo, çay köşesi geldi. Artık kahvenin yanında çay da satabileceğiz. Aynen o şekilde bunu da söyle. Çay şekeri falan var artık. Evet, var mı çay şey isteyen? Çay isteyen yok mu ya? Charmander ne haber? Snubbull. Evet, yeni çayımızı deneyebiliriz Minccino için. Bakalım neler olacak. Aa, şey, combo yaparak şekerleri kırmam isteniyor galiba. Hmm. dört tane şekeri kır. Kırtlama yap. Şu Eevee'leri şöyle yapayım. Hop. Bom. Evet, getirip getirip oraya bırakacağım. Pikachu'lar siz de gelin. Daha hiçbirini kıramadık ama Minccino'ları galiba halledeceğim gibi. İkisini kırdım. Şu da patlatır herhalde diye düşünüyorum.
Evet, Eevee'nin özel şeyiyle çayımız hazır. Kolaydı. O çay da güzelmiş. Çayın üzerinde şeyin sembolü var. Adını unuttum şimdi. Minccino biraz zor şey yapıyor. Evet, Charmander bayağı müdavimi oldu bizim şeyin. Gelip duruyor. Ha, bonus, arkadaş bonusu diyor. Nedir bu? Hmm, bonus menümüzü deneyecekmiş. Denesin bakalım. Dene bakalım. Haydi. Bonus. Muhtemelen zor bir şey geliyor diyecektim ki geldi bile. sekiz tane şeker. on iki binde puan yapmam isteniyor. Togepi'leri bir almaya çalışayım. Togepi, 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 Togepi. Sonra Squirtle'lar, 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 Squirtle'lar. Eevee'ler, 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 Eevee'ler. <laughs> Tamam, şununla da şimdi burayı mahvederim. Güzel. Şununla da o üçünü birden götürdüm valla. Pikachu'lar halletsin, Pikachu'lar halletsin. Hadi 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 hadi. Hadi ya, olmadı. dört adım kaldı. Bu da tamam. üç adımım kalmış. Eevee'ler halleder diye düşünüyorum. Hadi. Evet. iki adım kala hallettim zannedersem. Charmander'ın da çayını hazırlamış oldum. Evet, Charmander bir level oldu. Ne olacak bakalım. Ha, bize katılmak istiyor diyor. Ha, yeni çalışanımız oldu. Güzel. Şimdi artık Eevee'nin yanında bir çalışanımız daha olmuş. Güzel. Demek ki Pokemon'lar bu şekilde gelip çalışanımız oluyor. Hmm, anladım. Evet, şu an Charmander neden bir şey yapmasın diyor. Yapsın bakalım. Ha, buradan şeyi ayarlıyormuşuz. Lideri ayarlıyormuşuz. Lider tamam, Charmander olsun. Kime hazırlatmak istiyorsak galiba ona hazırlatacağız. Spesiyalitesi drinks diyormuş. Güzel. Geri diyor. Tamam. Charmander öyle istiyorsa öyle olsun. Başka bir şeyler var mı burada? Yok. Start diyelim. Bakalım Charmander'ın özel gücü neymiş? Mutlaka özel güçler oluyor. yirmi bin puan sekiz tane. Hmm. Direkt Charmander'larla başlayayım bari. Haydi bakalım.
Oo. Ateş üflüyormuş ama bir işe yaramadı ya. Ya da biz yanlış yaptık yani. Şöyle yapmam gerekiyordu. Yanlış yaptım. Üfle bakayım. Evet. Doğrusu buydu yani. Sen de şuraya gel bakayım. Ah, yanlış yaptık tüh. Galiba haklarımızı boş harcayacağız. Şuradan iyi götürür diye düşünüyorum. Evet, üç adım kaldı. Ne yapalım? Squirtle'larla uğraşalım biraz da. Evet, güzel. Galiba hallettim. Çayımız hazır. Evet, aslında mantığı anladık gibi değil mi yani? Biraz daha ilerletelim, sonra sonlandıralım. Evet, ikiniz de çalışabilirsiniz falan diyor. Bu ne? Ha. Bunlar ne yapacak? Kafeme mi saldıracak? Biraz şey gibiler. Garip garip. Evet, Eevee burada duruyor. Charmander devam mı çalışmıyor? Bu nedir? Şu neymiş bakalım. Ribbon diyor ya, ne bunlar? Favoriler falan. Favorim olsun, tamam. Sen de favorimsin. Hadi start bakalım. Bir tane daha görelim ne olacak. sekiz bin beş yüz puan, dokuz şeker ama şekerler çok garip bir yerde. Hmm, muhtemelen bunu beceremeyebilirim. Şunları şöyle. Oo iyi, dördünü birden götürdüm valla. Snubbull'lar. Şunu da şuradan şöyle vuralım. Güzel. Excellent.
Bir tane kaldı ama üç adımım da kalmış. Az kaldık. Az kaldı adımımız. Yes, yaptım. Evet, güzel. iki adım kala güzel bir çayımız oldu gene. Minccino'nun da yine level'ını birazcık arttırdık. Ama Timburlar diyor. Timburlar ne yapıyormuş bakalım. Bize yardım mı edeceksiniz Timburlar? Ne için yardım ediyorsunuz bize? Ha, zannedersem tamam. Kafeyi büyütüyoruz şu an. Oo, güzel. Vay. Güzel. Hoşuma gitti bu da. Upgrade de var yani kafe büyüyor zaman içerisinde demek ki. Evet, gelen Timburlara da bir teşekkür edelim diyor yani bir şeyler verelim. Ne yapacağız şimdi? Ha, günün şeyleri, günlük olaylar herhalde. Galiba şey mi ya bu? Events'ler falan diyor. Bir tane Scorbunny varmış. Haberler falan. Bu events neymiş? Şu an var mı bu? bir Temmuz diyor yani. Buradan events'leri takip edebiliyorsunuz arkadaşlar. Galiba bitti mi diyeceğim ama bu ne? Pokemon listesi. Ya bunlar henüz benim şeyim değil. Ee, bende çalışmıyorlar galiba. Offerings. Ya buraya da eklenen e, ürünleriniz görünüyor arkadaşlar. Bu kadar yani e, göstermem gereken herhalde bunlardı. Daha fazla göstermeye gerek var mı bilmiyorum. Zaten oyunu kendiniz de burada parayla satın alınan şeyler var. Daha devam etmeme gerek yok zannedersem arkadaşlar. Ne olduğunu herhalde çözmüşüzdür diye düşünüyorum. Zaten oyun bedava, istediğiniz gibi... Ha, sen ne zaman geldin? İstediğiniz gibi oynayabilirsiniz arkadaşlar indirip. Evet, Pokemon Cafe Mix'i bu şekilde sizlere tanıtmaya çalıştım. Bildiğiniz bir puzzle oyunu arkadaşlar. Eğlencelik. Yani hem puzzle hem de Pokemon'la ilgili bir puzzle oynamak istiyorsanız hem de bedava telefonunuzda oynamak istediğiniz bir oyun varsa tavsiye edilir. Eğlenceliydi bence. Belki devam ettiririm ama kanalda değil tabii. Kendim oynarım. Evet, söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Burada telefondan kayıt alarak sizlere sunmaya çalıştım Cafe Mix'i. Gelecek videolarımızda görüşmek dileğiyle.